Günaydın arkadaşlar, yılbaşı geliyor. Yarın bir gün sokaklarda böyle ellerinde tesbih, sakallar şöyle kınalı kınalı burada cübbeler giymişler. Kapı kapı, sokak sokak efendime çam dikecekler, Hristiyan adetini kullanacaklar. Hristiyan adeti yılbaşı efendim kafir mi olacak falan diyenleri göreceğiz, tamam mı? Ondan sonra tamam gavur icadına şey yapıyorlar diyecek ama gavurun icadı mı? Gavurun ta kendisi geldi. Papaya niye çıkıp dolaşmadınız? Ha? Bu gavurun işi ne bizim burada? Hadi geldi neyse gelsin adam gibi resmi şekilde gelsin gitsin. Ayin yaptırdı ya. Ayine Cumhurbaşkanı katıldı, hanımı katıldı, ağladılar iki göz iki çeşme. Yanaklarım ıslanır diye şarkı var ya. Ha, bu kadar mı hasrettiniz? Ben anlamıyorum. Nesi dokundu A, M, N, O, M, M, N, O'nun? Nesi dokundu bu kadar ağladınız? Yapmayın ya, yapmayın ya şu göz, yapmayın, etmeyin, şunu devreden çıkarmayın ya. Neyse, diyor ya, Türkiye'de herkes istediğini yapar, her dini inancını yaşar. Papaya geldi, papanın şeyini kapatmak için. Papa bizim adamımız değil. Bir gün toplanın siz de gidin bak, Vatikan'da bir cuma namazı kılın. Birkaç gün gezin de görüyorum bakayım. Orada nasıl karşılandığınızı, artı bu memlekette dini inancın ne kadar yer bulup durmadığını Alevilerden örnek alalım. Bırakın artık şu azınlıkları, Ermenisini, Rumuşu tarafa koyalım. Hiç mevzu açmak istemiyorum o tarafa. Aleviler ne çektiklerini bir Allah bilir, bir Aleviler bilir. Hangi köyde var caminin cemevi yan yana? Cemevini kabul ettiremiyorlar da. Boş ver. Onun için konuştuk muydu mangalda kül bırakmıyoruz. Efendim, yılbaşı. Peki yarın bir gün emeklere zam. İki dudağının arasında dört tane sarı sendika satılmış, efendime söyleyeyim devlet güdümlü sendika, liberalleşme sol sendikalar geliyor efendim benim hakkımda karar veriyor. Niye? O kurulda oturanlar, o masada oturan hepsi gayet durumları iyi. Benim adıma konuşuyor. Benim bırakın da ben 12 Eylül öncesiki duruma geleyim. Ha? Pazarlık hakkımı kullanayım. Üretimine gelen gücümü kullanayım. Hani 12 Eylül'ü oylattırdıydın ya bizi kandıra kandıra gittiler şey yaptılar. İki tane buna atınca, iki buna içeri atınca zannettim 12 Eylül. Hayır, 12 Eylül her türlü şeyi durdu. Çünkü işinize geliyor. Tam da sizin için hazırlamış 12 Eylül'ün kanun, 12 Eylül yasası. Sen boş ver. O lafın gelisi. Orada 26 maddeden 25'ini geçirmek için işte tek gücü merkezli bir başkanlık sistemine doğru gidebilmek için bazı maddelerin geçirilmesi gerekiyordu. Araya 12 Eylül soktu.
Neticeyi de aldı. Kime kandırıyorsunuz? Nerede o sendikalar? Arkadaşım, her gün akşam yatarken camız yoğurdu la. Camız yoğurdun kilosunu kaç lira biliyor musun? Ha, ondan sonra kestane balığı, neymiş kestane balığından mı varmış? Ondan sonra Medine hurması, pasaport mu alacağız ve hurmayı getirmek için? İthalat, şeyden ya sizden teşvik falan mı alacağız? İthalden dolayı. Bunları yiyeceksiniz. Sabah kahvaltınız kuş sütü eksik olmayacak. Sabah kahvaltısının bedeli bir asgari ücret olacak. Bırak şeyi. İşte efendime söyleyeyim 10 kere depo doldurmuş. Ne yapacağım? Mazot mu? Yazık, mazot yiyip, yazık, mazot içip, affedersin, mazotu mu defa hacet edeceğiz de ondan örnek gösteriyorsun. Göstersene masandakine örnek göster. Senin masana sabahla kahvaltı masana emeklinin parası, asgari ücret parası yetmez. Onu göstersene. De ki siz bir saatlik benim kahvaltı bedelimi alıyorsunuz. Ya. Sen sizin gibi de bizimki işkembe kübra. Öyle diyerek kandırarak oyu da aldı. Bizim millete de iyi oluyor. Ne diyeyim, ne söyleyeyim Allah aşkına. Akşam bir şey gördüm. Bir video. Ayasofya Camii tabelaları var kaldırılmış. Neymiş? Sadece Ayasofya. Ayasofya bir yer değil. Bir semt de değil. Şimdi bir müze varsa, cami varsa, işte tarihi ören yeri falan varsa onlar yazır işte. Filan türbeye gider, filan ören yerine gider, falan işte şeye gider. Şimdi Ayasofya'da, Ayasofya Cami tabelası niye kaldırdınız, Ayasofya koydunuz? Papa'nın gönlü olsun. Ayasofya kilise deseniz ne olur? Atatürk zaten bir yerde, zaten bir tarafında zaten namaz kıldırıyordu. Şimdi döndü dolaştı. Aha, orası ne olduğunu bizim millet kapısını yiyenler kapısına da gidin bakayım Ayasofya neymiş görün. Din öyle çok kullanılıyor ki. Adam şeyde bu şeyle beraber geldi bu gösterme. Cumhurbaşkanı namaz kılarken resim çektirirse onun müridi de gider caddede namaz kılar. Caddede, trafikte namaz kılıyor. Camiler bitti, ev bitti. Efendim iş yerinin şeyi bitti. Hastanelerde, postanelerde her tarafta bir küçük minik mescit vardır. Onlar bitti. Gidip caddenin ortasında şey yapıyorlar. Namaz kılıyorlar. Onlar şu arkasına gidecek şu ekmeğini bir tane koyacaksın arkasından ağzını kapatacaksın. Ha öyle olmaz böyle olur. Bu dini bayağılaştırmak, dini nefret ettirmek. Din şeyden, dinden insanı. Başka ne olur ya? Utanmıyor musunuz? Adam otobüs şoförü. Çekiyor namaz kılıyor, yolcular bekliyor. Ne hakla kardeşim? Sen görev yapıyorsun. Görev de ibadettir. Görevini bitirirsin gidersin namazını da kaza edersin yeri gelirse. Terbiyesiz. Kimi kime kandırıyorsunuz? Ne söyleyeyim? Ne söyleyeyim? Kime ne diyeyim?
20 litre yok, 20 kere mi diyor, 10 kere mi şey doldurmuş bizim emekli maaşı ve asgari ücret. Oldu. Gözlerim doldu. Ne olacak? Doldurdum. Araba var veya yok. Onu hiç düşünmüyorum da neyse. Hadi arabalarımız oldu içelim. O kadar doldurup nereye gidecek? Hayır inşallah. Öyle şey gibi. Vara gele aman şuraya kaçıp şeyle de bir şeyle Türkiye'nin Edirne'den Kars'a bir git gel. Ağrı'dan gel şeye İzmir'e. İzmir'den kalk efendime söyleyeyim Mardin'e. Bunu mu istiyorsun? Böyle gezecek miymişiz yani? Giyip içecek miymişiz veya? Ha? Benzini, parayı oraya verdik. Para yok. Benzin doldurduk. İç babam içe, içelim. Ondan da geberip de kurtulalım. Sen de kurtul, biz de kurtulalım. Böyle bir şey olur mu? Ekonomik bir benzeşme olur mu? Değil mi işte masanla beraber yap. Artı bir çocuğa desen ki çocuğun elle para versen oğlum git bana gaz al. Gider en yakın yerden alır gelir bakkaldan veya benzinlikten. Hiç efendime söyleyeyim çok uzak ya şehrin dışında bir yerden alır mı? Almaz. Burada burnun dibinde gaz var. Gidiyor Amerika'dan alıyor. Niye arkadaş bunun dibindekini almıyor? Putin'le <laughs> şimdi Putin diyormuş ki bu sene alalım da son işte seneye Amerika'dan alacağız. Şimdi Putin'le Trump birbirine düşerse hiç şaşmayın. Bu da bir şeyden çıkar yani kesinlikle. Her neyse. Bunu da burada şey yapalım. Çocuk aklıyla iş yapıyoruz işte ne diyeceğiz, ne söyleyeceğiz bir şey söyleyemiyorum. Bu bir de af var. Af demek, af iki türlü af vardır. Bir kişiye yapılan af, bir devlete yapılan hata. Kişiye yapılan da kişi affederse affeder. Yoksa içeride bekler. Benim öldüren insanın affı kişiye ait. Bunu devlet saçmalamasın. Bunu gidin. Ne kim yapıyorsa yapın. Bunun bir şeyini değiştirin ya anayasada. Efendime söyleyeyim. Bu yanlış bir şey. Bir şekilde mağdur olanın kesinlikle mağdur edilen kişiye sorulmalı. Onun hakkı devlet kullanamaz. Ha, sana yapılan varsa yap. Sana yapılan da içeride tutuyorsun. Bırakmıyor onları. Ona gelince ne kadar ters iş. Sana yapılıyorsa siyasi düşünüyorsun çıkarırsın tamam. Bu sana ait bir şey. Sen ne benim aklıma şey yapıyorsun? Riayet etmiyorsun. Yarın bir gün çıkarttıklarında göreceğiz. Hırsız, hain, tecavüzcüsü, torbacısı, efendime pudra alıp kullananlar, pudra alıp kullananlara gemilerle getirenlerin adamları, gemiyle getirenleri zaten alamazlar. Durum bu. Ben ne diyeyim, ne söyleyeyim. Ama böyle kuşa böyle kuyruk, bu memleket yetti gider. Barış'ı da gelecek, o barışın sonu fiyasko. Ben size söyleyeyim, niye biliyor musunuz? Demokratik hakkından demokratik hak hak dendi dendi. Bunun işte bedeli ödendi. Selahattin bu şekilde adam hiçbir şeye karışmadan bu şekilde bir devlet ricali ve milletvekili olarak, Cumhurbaşkanı olarak bunların mücadelesi yaptı.
Şimdi bıraktılar, her işi bıraktılar şeyi, o hiç ağzına almıyor. Demokrat hakkımızda ne yok. Ne? Apo çıksın. Ya Apo'nun yakalandığında, getirildiğinde konuşması var. Adam alenen açık diyor ki bir alacak siyasi bir hakkımız yok. Alınmıştır. Anayasa hepsi eşittir. Bu böyle bir şey yok. Ne hakkınız? Kararlarınız ayrılmak. Bütün mesele o. Ayrıl dediler bu. Ha şimdi barış dediğim gibi kimse canı gönülden de barış istemiyor aslında, tamam mı? Hayır. Öyle bir şey yok. Bunu diyenler yani. Barış kardeşliğin içinde 40 senedir barış isteyen zaten yapardı. Boş verin. İşinize böyle geldi. Bugün birileri şey yaptı, gene öyle geldi. Bu iş BOP'la beraber yürütülen bir olay. Biz aynı sınır içinde kardeşliği, barışı demokratik açıdan, tamam mı? Halkın açısından yapmak isteriz. Yoksa o emretti, bu emretti. Birbirinize düşün durun. Bu barışın sonu fiyasko. İyi günler efendim.